Eylül buradan çıkıyor değil mi Eylül?
Evet ama zor yani.
Evet, çok zor. Buraya kadar gelmeye başar. Çıktı ve indi. Hadi bakalım. Woohoo. Koşalım. Şimdi Eylül'cüm. Bisiklet mi süreyim ben? Ne yapalım? Gel tahterevalliye binelim. Sakın inme, tamam mı? Tam otur, sakın inme. Hoppa. Bindim. Hoppa. Çok zor. Bu arada ben gerçekten bindim. İşte. Uy anam. Allah. Anamı. Uy. Evet, Eylül yukarıda kaldı, daha da inmeyecek. Hayır. Öyle yapmak yok. Değil mi? Gel bakalım Eylül. Koşma koşma. Gel. Şimdi ne yapacağız Eylül'cüğüm? Ne yapalım? Eylül, oradan mı çıkalım? Tamam, sen oradan çık, ben arkada seni bekliyorum. Hadi kay bakalım. Kay.
Ama çekil.
Tamam, sen kay, ben çekeceğim. 2, 3, woohoo! Kaydı.
Kaysam bile büyük olurdum.
Evet, şimdi gel. Gel bakalım buraya.
Allah Allah.
Adam. Arkadaşlar Eylül çekil, kayacağım. Eylül çekil. Çekil çekil. Kayacağım. Allah. Ay. O değil bu, değil bu. Değil mi Eylül? Hadi gel şimdi. Gel. Şimdi ne oynayalım Eylül? Salıncağa binelim mi? Dur ben seni sallayayım. Bin içine. Sonra eve çıkacağız. Değil mi Eylül? Annemiz çünkü yukarıda. Kimse yok. Uy, bak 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 bak. Daha da hızlanacağım bak şimdi bak. Woohoo! Sakın bırakma Eylül. Sakın kapağını da açma.
Bu kapağını.
Aha. Yoksa düşersin.
Evet.
Açıyor ama sallanırken.
Sen onun yaptıklarını yapma, boş ver. Benimkini yaptın da kaldı onun yaptıkları Eylül. Saçmalama. Evet. Bence Eylül'cüm şimdi eve gidelim değil mi? Yoksa kurtlar gelir. Değil mi? O yüzden eve gidelim arkadaşlarla değil mi?
Arkadaşlar okula gidecek, sonra eve gidecekler.
Evet, belki bazılarınız gidiyordur. Eylül işte gidecek değil mi? Kreşe. 3 yaşında daha. Çık bakalım. Şimdi dur Eylül'cüm gel. Gidiyoruz.
Şöyle.
Şimdi böyle bu yolda gideceğiz. Bir dakika arkadaşlar.